G N D Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü aracımız e, C beş Aircross, yeni nesil e, bir araç. Hem hayalet ekranı hem e, dokunmatik multimedya ekranı olan e, yeni nesil bir araç. E, bu araçla alakalı neler yaptık, e, neler üzerinde e, uğraştık. E, Ömer Bey ile birlikte size arkadaşlar özellikle bunları e, anlatacağız. E, ön-, şimdi bu araçta yaptığımız temel şey e, aracın aracın orijinal sistemine interface dediğimiz bir arayüz e, girdik. Bu arayüz Android e, ekran.
Şimdi e, Musa Bey, arkadaşların genel olarak sormuş olduğu sorular şu. E, neden diyorlar orijinal bir ekran, hani ekstra bir başka bir Android ekranı değil de niye orijinal ekranına siz ihtiyaç duyuyorsunuz veya niye buna interface ekliyorsunuz veya başka bir ekran takmıyorsunuz tarzında sorular soruyorlar.
Şimdi e, ekranları öncelikle yani aracın orijinal ekranı gerçekten de yeni nesil ekran olduğu için hani anti-glare dediğimiz parlama yapmayan, yansıma yapmayan özel bir ekrandır. E, eski nesil ekranlar gibi T F T L C D olan ekranlardan değil. Öncelikle bundan dolayı ekranın değişmesi aslında çok bir avantajlı bir şey değil. Ee, burada temel olarak araçla bir de, e, hem uyumluluk konusunda hem, e, aracın direksiyon kumandası olsun hem de, e, aracın orijinal ekranı olsun tam bir uyum içerisinde çalışması için interface dediğimiz bir arayüz, e, koyuyoruz. Interface arayüzde, e, girersek mesela neler oluyor onu anlatın. Yani aracın yine direksiyon kumandaları, e, aynı şekilde aktif olarak çalışıyor. Mesela şu an aracın orijinal menüsündeyiz arkadaşlar. Bunu da şöyle göstereyim. List tuşuna, e, C beş Aircross'ları veya iki bin üç, şey, üç bin sekiz, beş bin sekiz, e, araçlarda da Peugeot'da aynı cihazı kullanıyoruz. List tuşuna uzun bastığımızda aracın Android menüsüne giriyoruz.
Burada da bu arada şunu görmüş olduk.
Bir de
Necvox markalı bir interface uygulamış olduğumuzun farkına yani arkadaşlara söyleyelim. Takmış olduğumuz cihazın arkadaşlar Necvox'un ürünü ee, bir bir gigabayt RAM.
Necvox'un bir gigabayt RAM'li, evet on altı gigabayt dahili hafızalı, e, on altı gigabayt dahili hafızalı bir ürünü. Ve burada şöyle, bu neden Necvox tercih ediyoruz? Hani stabil olarak çalışması, araçlar üzerinde daha önce defalarca hani, e, denenmiş ve net olarak sonuca ulaşmış bir ürün olması. Biliyoruz ki hani pek çok interface'de araç bilgisine ulaşırken problem yaşıyoruz. E, görüntü aktarma kablosunda karanlık oluyor. Orijinal şu anda kullanmış Android ekran. Orijinal ekranındaki parlaklığın aynısını, e, sağlar. Ama pek çok e, modelde bu Android menüye geçtiğinizde, e, kararma görürsünüz. Ee, bir de orijinal gerçekten de servis ürünü olduğu için Necvox'u tercih ediyoruz. Ee, burada yaptığımız temel olarak aracın hiçbir fonksiyonunu kaybetmeden direkt cihazın aracımızla orijinal olarak hani sistemine entegre olması. En önemli özellik aslında bu Ömer Bey. Şöyle gösterelim. Cihazı biraz anlatmaya başlayalım arkadaşlara da. Şu kısım bizim uygulama kısmımız. Bu kısmımız da hızlı, e, menü kısmımız. E, öncelikle bu cihazlarda, e, navigasyon vesaire olması sistem olarak hani E, bir S D kart veya e, yazılımsal olarak ekstradan donanıma alınması gerekiyor.
Bu zaten bizim için, evet, bunda önemli bir nokta.
Bunu da her yıl güncelliyorsunuz aslında.
Zaten şu an yeni araç kullanıcılarının en büyük ihtiyaç duyduklarından bir şey, o ihtiyaç duydukları bir şey neydi? Navigasyondu. Ve e, bu, bu tarz araçlarda, yani sadece işte Citroen grubu için demiyorum, Peugeot, Citroen veya işte Volkswagen grubu için söylüyorum. Bütün araçlarda e, şöyle bir problem yaşıyorlar genel olarak arkadaşlar. Navigasyonu işte güncelleyemiyorlar, navigasyon kullanamıyorlar. E, bu tarz problemlerle karşılaşıyorlar. E, fakat bizim takmış olduğumuz sistemde orijinal birebir bir navigasyon kullanıyorlar ve bu kullanmış oldukları navigasyonu da sınırsız, ücretsiz ömür boyu güncelliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir de hani e, dediğimiz gibi hani aracın herhangi bir ekran çözünürlüğü bozulmadığı için, yani full olarak H D olarak dediğim, bir de anti-glare olduğu için yansıma yapmayacağı için de çok e, nefis bir aslında bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi mesela yüklediğimiz e, navigasyonu açalım. E, mesela arkadaşlar onu gösterelim temel olarak nasıl e, göründüğünü en azından. Mesela gördüğümüz gibi konumumuzu hemen buldu cihaz e, ve konumuzu şu anda firmamızın olduğu yeri gösteriyor. Dilerseniz buradan basıp e, yeni rota oluşturup kendi gideceğiniz rotaya doğrudan gidebilirsiniz. Bunun haricinde bu cihaza e, aynı zamanda internet özelliği de kazandırmış olduk. Şimdi pek çok yeni nesil ekranlar e, hani CarPlay ya da Android Auto kullanır. Ama bunu onlarda da video izleyemezsiniz. İnternete giremezsiniz. Bunun en büyük artılarından birisi Google'ın veya Yandex'in internetli versiyonlarını kullanabiliyorsunuz navigasyon olarak. Gmail hesabınızı kontrol edebiliyorsunuz. Google Play Store'dan istediğiniz gibi uygulama indirebilirsiniz. Tarayıcıyı kullanabilirsiniz ya da YouTube'u doğrudan kullanabilirsiniz. Örneğin YouTube'u açtığımız zaman istediğiniz gibi araç seyir halinde dahi olsa, yani şoför için belki çok avantajlı değil ama yandaki yolcular için veya arkadaki yolcular için direkt videoyu açıp videoyu doğrudan cihazın üzerinden de izleme imkanı oluyor.
Zaten genel olarak Musa Bey şu büyük bir problem. Ee, yeni nesil araçlarda sizin de söylemiş olduğunuz gibi CarPlay veya Android Auto özelliği kazandırılıyor. Fakat ee, video izleyemiyor arkadaşlar. Veya işte atıyorum onun haricinde yine sizin söylemiş olduğunuz gibi internet tabii mağazamızda biraz çekmediği için e, biraz yavaş çekiyor.
Hı hı. Şu an internette. Şu an internette aynen biraz uzakta olduğumuz için internetimiz yavaş çekiyor, ondan dolayı.
Ee, onun haricinde yani bu büyük bir özellik, önemli bir özellik. YouTube uygulaması, Spotify yükleyebiliyoruz, Netflix yükleyebiliyoruz, beIN Connected yükleyebiliyoruz. Bunlar bizim için önemli e, noktalar.
Tabii mesela bunun haricinde aynı zamanda bu cihazda mesela video izleyebiliyoruz. Yani kendi şahs, ha, tabii şahsi olarak videolarımızı, filmlerimizi istediğimiz gibi izleyebiliyoruz.
Hareket halinde. Evet.
Hareket halinde dahi bu böyle bir imkanı var. Mesela
bin seksen p H D olarak izleyebilme şansına sahibiz. Her türlü formatta desteği de mevcut.
ve aynı zamanda direksiyon kumandadaki mesela parça atlatma, Android olması önemli değil yani. Aracın orijinalinde kullandığınız gibi Android ekranda da video atlatma, parça atlatma hepsini e, ses açma, kapama aynı şekilde aktif olarak kullanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Veya Android tabletlerde gördüğünüz gibi hani bütün menüleri aynı şekilde kapatabiliyoruz. Bunun haricinde müzik menüsü veya video aynı şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle gösterelim. Dediğimiz gibi beIN Connect, e, onun dışında e, navigasyonumuzu veya bu telefonu aynı zamanda bu cihazın kolay bağlantı özelliği var. Mirror Link dediğimiz kolay bağlantı özelliği var. Yani Android ya da iPhone olması fark etmeksizin e, Android'lerde ekrandan da müdahale etme şansımız var ama iPhone'larda sadece ekran yansıtma olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu dediğim gibi Google haritalar ya da internete bağladığımız zaman cihazı Netflix, Google haritalar gibi uygulamalar da kullanabiliyoruz. Ha, bu cihazda aracın orijinalinde geri görüş kamerası zaten mevcuttu. Şimdi onu da görelim. En azından nasıl çalıştığını direkt.
Ya ne var ya?
Gördüğünüz gibi aracın orijinal üç yüz altmış derece kamerası aynı aktiflikle bu bölgede de çalışıyor.
Parası olmasa ondan neden para isteyeyim ki? Ben zalim bir insan değilim ki.
Aynı zamanda direksiyon kumanda yönlendirmelerini aynı şekilde kullanıyoruz arkadaşlar.
Allah Allah. Sadece bir keresinde sevgilimi Amerika'ya tatile götürmek için para istedim. Öyle istemedim. Mafya.
Ve hemen yani normal bir şekilde yani ileri seyir aldığımız zaman direkt kaldığımız yerden aynı şekilde cihazımız devam ediyor arkadaşlar.
Eğer bu araçta orijinal bir geri görüş kamera sistemi olmasaydı bunu da ekleyebiliyorduk.
Bunu da tabii ki ekleyelim.
Aynı zamanda e, üç yüz, e, bunun haricinde ön kayıt kamerası da ekleyebiliyoruz.
Cihazımız bunu da destek.
Diğer videolarımızda zaten e, izleyenlerimize ve müşterilerimize aşina.
Hı hı.
Bunu da ekstra olarak
Bir de mesela bu cihazlarda hani araçlarda üç yüz altmış derece kamera yok ama müşterilerimiz üç yüz altmış derece bir kamera isterlerse bu da mümkün bu cihazda.
bunu da mümkün ekleyebiliyoruz.
Yani bunları da ekleyebiliyoruz artı. Yani e, arkadaşlara buradan şöyle bir şey söyleyelim. E, yeni nesil cihazlar, yeni nesil araçlarda birebir uyumluluk vesaire veya bu konularda alakalı bilgi edinmek isterseniz de mutlaka bize ulaşın. YouTube kanalımızdan ya da Instagram sayfamızdan bizi takip etmeye de devam edin diyoruz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar.